Merhaba, bugün sizlerle birlikte PK XD'de yeni gelen kuromi güncellemesine bakıyoruz. Önce evi inceleyelim. Evet, ev gerçekten çok hoşuma gitti. Bu arada arkadan seslendirdiğim için biraz aksamalar olabilir. Ev çok güzeldi. Yani almak isterdim ama şu anlık almayacağım. Büyük ihtimal yarın alırım ama ben kıyafet almak istediğim için şu anlık kıyafetten gideceğim. Evet, burada da bakıyorum odaları falan. Ama gerçekten güzel odaları. Fakat biraz küçük. Daha sonra yukarı çıkıyorum. Burası biraz ağaç eve benzemiş. Ama bence gene çok güzel bu arada. Sonra yukarı çıkıyorum işte. Burada bakıyorum. Burada üzülüyorum birazcık. Neden bilmiyorum. Neden? Bilmiyorum. Sonra tamam diyorum. Diğer odaya bakıyorum. Burada yok bir şey. Çok beğenmedim galiba. Burada yanda bir oda olduğu için seviniyorum. <laughs> Burası üst kat. Buraya bayıldım çünkü aklıma buraya yatak koyma fikri geldi. Yani çok hoşuma gitti burası. Şimdi buradan çıkacağım. İnşallah. <laughs> Çıkamadım, bir dakika. Şu an sadece <laughs> evet, çıktık. Şimdi burada size kalp yolluyorum. Sonra da işte birazcık daha aşağı aşağı iniyorum. İşte geziyorum böyle. Bilgisayarlarla geziyoruz falan. Sonra size de burada böyle yapıyorum. Sonra geçiyoruz kıyafetlere bakmaya. Burada bunu alıyoruz. Çünkü bayağı güzel bu arada. Bunu aldık. Güzel bayağı. Burada da çantaya bakıyorum. Çanta çok hoşuma gitmedi fakat almak istedim. Neden bilmiyorum. Aldım işte. Ay, ay. Sonra işte bunlara bakıyorum falan. Eve bu arada baktığım için ona geçmedim. Eşyaları falan vardı işte. Sonra kıyafetleri denemeye gidiyorum. <laughs> Burada da evet, bu baya güzel bu arada. Kullanırım. Çok hoşuma gitti çünkü. Ama çantası çok güzel değil. Burada da size bay bay yapıyorum. Gerçekten de görüşürüz arkadaşlar. <laughs>